Hiç tanımadığı bu bebek için bir an bile tereddüt etmedi, karaciğerini bağışladı. Bebeğe can, ailesine umut oldu.
Yani anlatılması zor bir duygu.
İzmir'de itfaiyecilik yapan Demircan Edizel, sosyal medyada paylaşılan bir bebek için acil karaciğer bağışçısı aranıyor mesajını okudu.
Zaten e, farklı hitap eder.
Durumu eşiyle paylaştı ve donör olmak için hastaneye koştu.
Hiç aklımın ucundan geçmedi, tereddüt bile etmedik yani. Eşim de etmedi, onay verirken ben de etmedim.
Tahliller yapıldı, doku uyumu vardı. Nakil için hazırlıklar yapıldı, ameliyat gerçekleşti.
Ameliyat süreci iyi geçti. Çok umutsuz girmemize rağmen çıkışta hem karaciğer çalışmaya başladı, öncesinde çalışmayan böbrekleri çalışmaya başladı.
yedi aylık Hüseyin Can bebek için büyük bir umut doğdu.
Hiçbir şansı ve umudu olmayan bir çocuğa bir umut vermiş gibi görünüyoruz.
İtfaiyeci Demircan Edizel ise onun hayat kahramanı oldu.
Neticede kurtardığınız bir hayat.